Sizden rica ederim. Vallahi kulağınıza fısıldayabilir miyim?
Çılgın çocuk!
Bırak.
Kudur kudur beni. Haydi durma salla beni.
Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte kontrolünü kaybetme oynayacağız. Şu an ben biraz da kontrolümü kaybedeceğim gibi gözüküyor. Bu mekanizma nabzımızı ölçüyor. Şu anda açmadık, birazdan açacağız. Çok komik gözüktüğünü tahmin ediyorum. Ve oyunla beraber <laughs> 3 tane zar geliyor. Şimdi şöyle teker teker bunu kafamıza takacağız, başlatacağız. Diğer kişiler de birer tane zar atacak. Zarda farklı farklı görevler var. Mesela işte şarkı söyle var, işte egzersiz yap var, kollarını çırp var. Bunun gibi çok işte diğer insanı zorlayabilecek şeyler var. Konsantrasyonu bozacak şeyler var. Eğer 30 saniye boyunca konsantrasyonu bozmazsa zaten burada nabız seviyemiz artıyor.
Dayanırsan.
O en tepe noktaya vurmazsa kazanıyoruz, yoksa da kaybediyoruz. Oyunun sonunda herkes teker teker kafasını takacak. Oyunun sonunda en sakin duran 100 TL'nin sahibi olacak.
Bu şey gibi değil mi? Gülmeme Challenge'ın şey elektronik
Evet.
Aynen öyle.
gibisi bir
Bence zor.
Aynen öyle.
şeysi yani.
Ben bir deneyelim. Hatta istiyorsanız bir atın abi.
Hadi.
Sizin...
Sen önce
Dur.
Hayır, siz
bir atalım. Dur önce atalım.
Ve atalım, ne
Ha, ilk önce ben.
atın.
yapacağımızı bilelim bence.
Söylesin herkes abi.
Kollarını çırp.
Sen?
Ben yüksek ses çıkar.
Sen?
Osuruk sesi çıkar.
<laughs>
O söylerken bile o zor.
Tamam. Şimdi önce Melih'in
<laughs>
İlk önce
sabitlenmesini bekleyeceğiz.
Aynen. Sanki biraz değmesi gerekiyor ama değiyor mu?
değiyor değiyor. Alnımın çatında kardeşim şu an.
Şimdi o anlayınca diyecek.
Konsantre olsun.
Bak şöyle yapayım ha.
Nabzım mı yok?
Yaşamıyor Melih.
Melih başlamadan...
Ha. Melih, Memeli. <laughs> Hey!
Oo Melih çok tepkisizsin.
Uzaylıya benziyorsun oğlum.
Çok tepkisiz.
Bak bak, heyecan arttı, heyecan.
Oğlum ben öldüm lan.
Yok hiç oralı bile değil. Bağırıyorum ama yok. Vay Melih. Melih kaç yaşındasın oğlum sen? Kaç yaşındasın sen? He? Kaç yaşındasın oğlum sen?
Fırat daha yüksek, daha yüksek. Fırat daha güçlü.
Bağır bağır.
Bağırsana.
Duymuyor beni.
Kazandı.
Adam kazandı.
Kazandı ya. Ben bağırıyorum da siz rahatsız olmayın diye bağırmıyorum.
Uf, abi bir şey söyleyeceğim. Abi çok zordu ya. Yani var ya, içimden neler düşündüm, neler söyledim. Acayip zordu bence, biliyor musun? Ama keyifliydi yani. Şimdi bakalım Fırat ne kayı yapacak.
Keyifli mi?
Ama ben bir puan aldım şu an, değil mi?
Evet, bir puan aldı.
Başladık mı? Sizi göstermek için değil miydi bu?
Oo.
Hadi bağırdı aldı hadi.
Hadi canım. Fırat hazır mısın? Daha başlamadı oğlum, konuşabilirsin şu anda.
<laughs> Konuşabilirsin, konsantre oluyor.
Ha?
100 liraya konsantre oluyorum da kanka.
Şimdi teker teker biz zaten ne yapacağımızı kararlaştıralım.
Ne?
Ben çılgınca davran yapacağım.
Kulağına konuşacağım.
Ben de şarkı söyleyeceğim.
Tamam, sen uzaktan söyle.
Süper. Ben çılgınca davranacağım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Gel sen buraya gel.
Ola ki bir an tepki alamazsanız benden.
Dur be. Sen ne yapacaksın?
Kulağını konuşacağım.
Astra...
Korkmayalım.
Ay hiç gidip geliyorum.
Tamam, hadi bakalım.
Dur, önce bir kalibrasyon gerekiyor. Daha başlamadı, sakin ol.
Çılgınca nasıl davranacağım ben abi?
Sen çılgınsın zaten abi. Kendin ol yeter bence.
Heh. İşte kuzu kuzu geldim, dilediğince döküldüm yollarına inan. Bir defa işte yendim, yaktım da geldim. Kuzu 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 dın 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 dın.
Ne?
İşte kuzu kuzu geldim, dilediğince döküldüm.
Oğlum inanılmaz bir şey.
Hey, heyecanlanmadın mı dostum?
Çılgınca davranıyorum.
Fırat.
Çılgın çocuk.
Fırat. Alt.
Kartal bir numara.
Vay.
Vay arkadaş.
Helal olsun. Bitti bitti.
Siz neymişsiniz ya?
Bitti.
Adam çıkamıyor. <laughs>
100 lirayı duyunca ben <laughs>
Adam çıkamadı. Çıkamadı.
Adam kulağımı üfledi lan. Adam kulağımı nefes üfledi ya.
Vallahi buna rağmen şey olmadı adam ya.
çok iyi gitti.
Üf üf yaptı bir
Ben de çok zorladım seni bu arada yani.
Ya evet bak şuram oynadı dedim bittim ben. Bu böyle yani sen daha beterlerini yapıyorsun. Kamera kayıtlı olmadan daha beterlerini yapıyorsun. Senin vizyonsuzluğun. Sen burada beni abi adam kulağıma üfledi ya. Dikkat et orada bir çıktı ya. Çünkü orada şurada tüylenme böyle. Böyle bir elektriklenme oldu yani.
Bayağı iyi. Şimdi Tamer takarken biz bir belirleyelim aynen.
Biz de zarımızı atalım.
Robot ol çıktı bende.
Ha, kulağına konuş.
Kulağına konuş, bak kulağına konuş.
Oğlum
Robot ol, seninki...
Kulağına konuş.
Maymun sesi çıkartla değiştirelim mi?
Ha! Olur, maymun sesi çıkarsın, ben alayım.
Aynen.
Heh.
Sen robot ol. Olur.
Ben robot.
ben görmedim ki.
Tamam.
Gel.
Tamam.
Kalibrasyon, hazır mısın? Bak ben maymun olacağım, sen robot olacaksın, sen de kulağını...
Kulağına konuşacağım.
Abi o kulak konuşma çok acı.
Şöyle biraz gel de görsün. Sen kaybettin. Net. Şimdiden kaybettin sen.
Selam ben Fırat.
Tamer çekmiş adı şeymiş.
Fırat Sobutay.
Tamer'in kafasına şey geçirmiş.
Saçma bir robotum.
Tamer'in kafasına.
Melih tam.
<laughs>
Tam. Ben robot. Ben robot.
Hadi az kaldı.
Ne? Haydi şimdi bitecek Tamer.
Tamer ne biliyor musun? Yolu çıkmış yeni.
Tamer.
Bu...
Patladı.
<laughs> Evet.
Patladın kanka. Melih maymun olmasına
Bitti bitti, patladı.
Bitti,
kimse dayanamaz.
Bitti bitti.
çıkabilirsin artık.
Ne oluyor ya? <laughs> Ne yapıyorsunuz be ya? Ne oldu?
Sen zorlandın mı ya?
Ben zorlandım, duramıyorum ki.
Ya ben de kulağına konuş çıkarsa ben kesin giderim.
Bir şey söyleyeceğim, yani durmak daha zor şaka bir yana.
Abi şu kulağını konuşu ben alayım ya.
Tabii canım.
Seninki sen zor gerçekten yani zor.
İnşallah gelir.
Biz iyiydik.
Baya baya
Vallahi kulağını konuş geldi.
Biz iyiydik demeye çalışıyorum.
zordu.
Sen zor, biz iyiydik. Abi hadi tak.
Ben oraya geleyim mi? Şuraya.
Gel abi gel.
Gel gel.
Ortamıza alalım seni gel. Evet sen hazır mısın?
Hazırım.
Biz atalım abi. Ben de yine maymun sesi çıkar çıktı bende. Çok
Çok nazik ol.
Robot ol.
Bak robot ol, çok nazik ol. Maymun sesi çıkar. Tamam.
Neyse burada kilit sensin.
Nasıl bir robot? Nasıl bir robot olayım başka?
Gülecek gülemiyor.
Dur dur. Bir nabzını bir versin ne?
Evet başladım.
Serdar Bey rica etsem bu sefer 100 lirayı ben alabilir miyim? Sizden ricam şu, 100 lirayı benim almam.
Hadi hadi.
Şu 100 lirayı ben alırsam çok güzel olacak Serdar Bey. Rica etsem sizden rica etsem. Vallahi kulağınıza fısıldayabilir miyim? Serdar Bey müsaadeniz olursa kulağınıza fısıldayıp, kulağınıza fısıldayıp patladın Serdar.
Böyle robot yok.
Çak çak çak.
Oğlum zıplıyorsun yanımda. <laughs> Adam yalnız kulağımın zarı delindi kulağımın böyle.
Ben bir ara harbiden Melih koltuktan tuvalete doğru bir böyle uçacak diye bekledim yani. Hani vaa dedi, aha dedim gidiyor.
Kulağım acıdı lan, kulağım acıdı.
Abi maymun ol dedi, ne yapayım?
Abi kulağım acıdı uzaktan.
Maymun durmaz ki.
Maymun durmaz ki.
Al bakalım.
Maymun bir tek ses mi çıkar yani?
<laughs>
Al bakalım.
Ha, bir dakika, siz 0 puan, biz Fırat'la birer puandayız.
Bence siz şampiyonluğa oynayın.
Evet evet.
Evet biz şampuan.
Aynen ya, kendi aranızda şey yapın yani.
Şampuanla.
Kafa gitti, 100 lira görünce kafa gitti.
Şimdi ikimiz mi?
Evet kanka şunu kapasana.
Tamam mısın?
Ben hazırım abi.
Sen de yamuk duruyor ya, biraz düzelteyim şunu.
Abi benim kafa yamuk, o yüzden olabilir.
Ha şimdi oldu.
Tamam mı?
Okey.
Ha, atalım zarımıza.
Zombi ol.
Maymun sesi çıkar.
Bir eşya kullan.
Bak
Nerede benim sopam nerede?
Yastıkla vur kafasına.
<laughs> Kullan.
vurmasın canım o kadar. Bak bir eşya kullan, maymun ses çıkar, zombi ol.
Zombi ol.
Eşya bul abi kendi.
Yastıklardan versene biraz. Heh.
Yandık.
Bir tane daha ver, gülmeli şöyle. Sevgi değil, gülmeli gülmeli. Heh, tamam güldürelim.
Evet, basıyorum elin düğmesine. O. Ben maymun olmam ki ya.
Olursun olursun. Hareketli bir maymun ol.
Melih'in bana olduğu gibi olayım mı?
Da.
Kulağın zarını patlatırcasına maymun olayım böyle.
İntikam zamanı başka.
<laughs>
Beni çocuklarıma götür. Melih Arif'iymiş. Patladı.
Oğlum. Hayır kulağım acıdı.
Benim de acıdı.
Çünkü aynısını yaptın hayır.
Acıdı, acıdı. Ah acıdı. Ah, kötüymüş.
Adam aynısını.
Kötüymüş. Özür dilerim ya, kötüymüş.
Sen bir bu zıplamadı. Bu zıplamadı.
Sen zıpla.
Bir zıpla. Lan dediğim gibi ağaç olsa dedim zıplayacak Melih.
Ben de bayağı maymun sesi çıkarıyormuş, onu keşfettim.
Aa valla kulağa bağırmak olması kötüymüş ya. Vallahi kötü.
Abicim adam nefes üflüyor, sen bir de onu gör.
Gel, gel, gel.
Sen nefesi gör. Gelsin kulağıma bağırsın.
Şimdi Fırat kazanırsa birinci olacak.
Murat kazanırsa birinci. 100 lirayı kapıyor.
2 puan ama birinci tabii ki oldurmayacağız değil mi? Güzel kardeşlerim.
Bakalım.
Ha? Bir atalım bakalım. Yüksek ses çıkar. Zaten onu yapıyordum. Onu kokla. Güzel.
Oo.
Çılgınca davran.
Çılgınca davran.
Ben çok çılgınım.
Yardım etsenize bir ya. Şunu takamadım, beceremedim.
Bak bunun adı Muzaffer. Bu da Odun.
Hey Akari!
Kudur kudur baby.
Are Akari!
Haydi durma salla beni. Kudur
Ay!
Oo ne güzel
kudur baby.
Hey Akari!
kokuyor.
Ay Akari!
Kudur. Bam bam bam. Bak bak bak. Çat.
Adam beynini kapattı oğlum.
Vah.
Bir anda vurdu.
Oo!
Bir anda.
Hissetti.
Bir anda nabız
Bak
Oo!
attı.
şunu gördü, hissetti.
Bir anda nabız attı.
O çok saçma oldu.
Fırat Sobutay bir anda durdu durdu durdu. Abi işte bir dur. Ya da bir kere daha yapalım sana. Bak sen de altın gol yapıyorsun şu an zaten. Bir kere daha yapalım, bir kere daha ben yapayım.
He.
Bakalım kim kazanacak.
Tamam, he, ben kazansam sen yine yapacaksın.
Evet, aynen.
Tamam.
Öğren kazanan.
Hadi.
Atın zarları.
Kazanmasın hadi. Atalım bir daha. Hayvan ol. Mükemmel.
Ben şarkı söyle.
Çılgınca davran.
Çılgınca davran.
Şarkı söyleyeceğim.
Sana hangi hayvan olsam?
Hangi şarkı? İstediğin şarkı var mı? İstek. İstek var mı?
Beyin kapattı şu an.
Ver, ben çılgınca davranacağım.
O zaman al. Ben de şunu al. Bak bu daha güzel. Kartel bir numara en büyük cehennemden çıka çılgın Türk.
Ben hayvan ol.
25 yaşında 100 binlik araba, nereden geldi bu para? En iyisi sorma, anlamazsan kafana sonra.
Bitti.
Yaşadığım yeri tanımayan sorma. Her gün savaş.
Oğlum duygu vermedim ki ben. Ben duygu vermedim. Makinesi o.
Hadi canım.
Çok ısınmış.
Hadi paşam.
İçinden içinden
Hadi paşam. Evet.
şeyini atmış.
Abi bence ben kazanırsam zaten kazanmış oluyorum.
Gel.
Kazanmıyorsam da artık senle 50-50 paylaşalım.
Aynen. 50-50 mi?
Ne yapalım ya? Yani. Evet.
Evet.
Maymun sesi çıkar.
Çok nazik ol.
Kahkaha at.
Çok nazik ol ne ya?
Sen ne? Sen nazik olacaksın.
Ben nazik olacağım. Niye?
Nasıl kahkaha atayım ben ya?
Allah'tan Serdar Nazik.
Melih güldür beni, kahkaha atacağım. Kahkaha.
Melih'in maymununun bir tık üstüne çıkmaya çalışacağım.
Şöyle bir tık bastırsan. Heh.
Ha.
Gülemiyorum.
Serdar salla salla.
Melih'e koş.
Kibar olma.
Nazik olmam gerekiyor oğlum benim.
Ulan kendi koltuğumuzu alıyor.
Nazik olamıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Gülüyorum.
Daha çok gül.
<laughs> Kahkaha.
Zıplayarak gül.
<laughs> Kazandı ya.
Al kardeşim.
Of oğlum inanılmaz bir şey ya.
Adam nasıl kazandı ya?
İnanılmaz bir kulağım var ya şu an bu kulak doktoruna vereceğim parayı ya. İnanılmaz bir şey.
Koltuğu kırayım.
Ben nazik olduğum için kazandı.
<laughs> Çok komik.
Ben nazik olmayaydım anca.
Serdar bağır diyor. Serdar diyor ki ben nazik olacağım diyor.
Şey diyorum, koltuğu salla diyorum. Maymunum ya, sallayamıyorum.
Naziyim abi, nasıl sallıyor?
Nazik ama adam. Ben kahkaha
Evet.
Ne kötü oldu biliyor musunuz?
atamadım ya.
Bu tarafta güçsüzdü.
Ay.
Evet.
Yani ben
Bu taraf güçsüzdü.
Evet evet.
güçsüzdü kahkaha at yani kahkaha nasıl atayım kendi başıma?
Evet.
Tamer gülmeyi unuttu çünkü.
Neyse ben cüzdanıma koyuyorum.
Aynen öyle.
Çok güzel bir 100 TL.
İyi, hayırlı olsun. Güle güle harca.
Güzel bir oyunda.
Arkadaşlar eğer sevdiyseniz bir yorum atın, bir şeyler yazın da bari
Bu iyiymiş ya.
Güzel evet.
şunun bir şeyini yapalım ya.
<laughs> Başını.
Rövanşı olsun. Ben beyin yönetme kursuna falan gideceğim yani. Değil mi? 4-5 bin lira para harcıyorum sırf burada şey yapmak için.
Niye 100 lira almak için? Evet. Arkadaşlar bir videodan sonra geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.